Ortaokul ikinci dönem sınavları isteğe bağlı olacak. Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul ve ortaokul öğrencileri için ikinci dönem sınav uygulamaları ile ilgili basın açıklaması yayınladı. Açıklamada ilkokul bir, iki ve üçüncü sınıflarda sınav uygulaması bulunmadığı belirtildi. Ayrıca ilkokul dördüncü sınıf ile ortaokul öğrencileri için iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı ikinci dönem derslerinin sınavla değerlendirilmesi durumu, öğrencilerin tercihine bırakıldığı ifade edildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın basın açıklaması şöyle: ikinci dönem sınav notu olan öğrenciler için, bu sınavlar geçerli olacak ve e-okul sistemine işlenecektir. Sınavı yapılan derslerden başka bir sınav yapılmayacaktır. Bu öğrencilere istemeleri halinde ikinci bir sınav yapılıp puanlarını yükseltme fırsatı verilecektir. Bu öğrencilere ayrıca tercih hakkı sunulacak olup istemeleri halinde sadece birinci dönem notları ile değerlendirilmeleri sağlanacaktır ve bu öğrencilere başka herhangi bir ölçme ve değerlendirme uygulaması yapılmayacaktır. İkinci dönem sınav notu olmayan öğrenciler için, ikinci dönem sınavlarına katılıp katılmama hususunda öğrencilere tercih hakkı sunulacaktır. İsteyen öğrenciler için sınav yapılacaktır. İkinci dönem sınavlarına katılmak istemeyen öğrencilerin sadece birinci dönem notlarına göre değerlendirilmeleri sağlanacak ve bu öğrencilere başka herhangi bir ölçme ve değerlendirme uygulaması yapılmayacaktır. Buna göre velilerin, tercih ettikleri seçeneği yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar öğrencilerin kayıtlı bulunduğu okul müdürlüğüne yazılı olarak ya da e-posta başvurusuyla bildirmeleri gerekmektedir. İlkokul dördüncü sınıf ve ortaokul öğrencilerinin ölçme ve değerlendirme uygulamalarına yönelik bu düzenlemenin diğer ayrıntıları şu şekildedir. Seçmeli dersler dahil bütün derslerden sadece bir sınav notu karneye yansıtılacaktır. Sınavlar okul ortamında ve yüz yüze yapılacaktır. Öğrencilerin sınavları iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı ikinci dönem başından yirmi altı Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar işlenen konu ve kazanımları kapsayacak şekilde, on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar planlanarak uygulanacaktır. Farklı bir ilde bulunmaları durumunda öğrenciler, sınavlara bulundukları yerlerde aynı okul türündeki okullarda girebileceklerdir. Veliler yirmi altı Mayıs iki bin yirmi bir Çarşamba gününe kadar taleplerini bulundukları ildeki ilgili okul müdürlüğüne bir dilekçe ile iletecek, öğrencilerin öğrenim gördüğü okul müdürlüğünü de bu konuda bilgilendirecektir. Yurt dışında bulunan ve sınavlara bulunduğu ülkede katılmak isteyen öğrenciler, bulunduğu yerin Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği, Başkonsolosluğu, Konsolosluğu Eğitim Müşavirliği, Ataşeliğine başvuracaktır. Kendisinde veya birlikte kaldığı aile bireylerinde herhangi bir kronik rahatsızlığı bulunan öğrenciler, okul içinde uygun bir zamanda ve izole bir ortamda sınava alınacaktır. Yatılı bölge ortaokullarında kayıtlı olan öğrencilerin konaklayabilmeleri sağlanacaktır. Eğitim ile ilgili haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.